Selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda deprem çantası hazırlayacağız. Ee, öncelikle e, beni tanımayanlar için ben Bloom. E, girişi mutlu yaptım çünkü yani girişi mutlu yaptığıma bakmayın daha doğrusu. Normalde bu durumda hiç kimse mutlu olamaz yani normalde mutlu değiliz bu durumda. Ama sadece size bir e, yani yine size birazcık olsun mutlu etmek amaçlı girişi mutlu yaptım. Zaten ne de olsa bu giriş yani. Neyse videoya geçelim. Ben e, bir, yani videodan önce birkaç tane bilgisayardan bir şeyler araştırdım. Deprem çantasında ne olması gerekenlere baktım. Aslında hepimiz biliyoruz yani çoğumuz biliyordur e, ne olması gerektiğini. Ben de biliyorum aslında ama yine de kontrol ettim böyle yani e, unuttuğum bir e, şey var mı diye baktım. Ve yokmuş unuttuğum bir şey. E, doğru hazırladığım şu kutunun içindeler. Şimdi onları sizlerle birlikte göstererek e, çantaya koyacağız. Şimdi şöyle bilgisayarı bırakayım. Videoya geçelim. Tamamdır. Burada kutularımız var. E, bunlar da böyle yiyecekler ve hmm, önemli olan eşyalar var. Şimdi ilk öncelikle neyle başlayalım? Yiyecekleri koymakla başlayabiliriz. Nerede yiyecekler? Şunda evet. Tamamdır. Şu bilgisayarı şuraya koyalım yer kaplamasın. Hatta şu çantaları falan da şurada kalsınlar. Tamamdır. Yer kaplamasın diye oraya koydum. Şimdi öncelikle e, bir en önemli olan şeylerden biri su. Su fazla götürmek lazım. E, yani fazla koymak lazım çantaya. Çünkü yani ben mesela bir tane büyük bir termos ve e, iki tane küçük su koyacağım. Onlar sanırım burada mıydı? Nerede onlar? Kutunun içinde sanırım. Neyse şurada. Tamamdır. E, su koyuyoruz. Diğer sular da burada. Bir tane böyle suluk ve bir tane daha suluk su koyacağım. Yani üç tane su koyuyorum. İki küçük, bir tane büyük termos şeklinde koydum. Evet. Sonrasında ise şunu kapayalım. Ve kapamayalım evet. Şunları çıkartayım ben. Ya yanlışlıkla açtım kutuyu. Neyse bunu artık yiyeyim bari. Ne yapayım? Başka bir şey yok. Hatta şöyle yapalım. Bir saniye. Şöyle bu kutuyu e, çantanın için yer kaplamasın diye bunları koyacağım. Yemekler, yiyecekler falan. Şöyle yapalım bir saniye. Tamamdır, koyuyorum ben. Ee, neyse yapamadım bir türlü. Sonrasında bir tane konserve yemek. Konserve aslında iki tane vardı ama bir tanesini yanlışlıkla açtım. Sonrasında pardon bir tane daha varmış. İki taneymiş. Sonrasında ise e, bir tane noodle yani ramen. İki tane de yanlışlıkla bir tanesini açtığım için. Ondan sonrasında e, yani bunların yanında boğazımızdan geçsin diye bir tane meyve suyu. Bir tane daha koyuyorum ben. Çünkü burada ekmek aralarımız var. Bir tane ekmek arası. Bir tane de ekmek arası ama bu sığmayacak sanırım. Bir saniye şunu çıkartayım. Devam edelim. Bir tane çikolata. Bir tane marshmallow var sığmayacak. Bu sığmayacak. Bir tane daha çikolata var şurada. Sonrasında devam edelim.
Şu ekmek arasını koyalım. Tamam. Diğerleri sığmayacak galiba. Şunu da koyalım. Bu sığmıyor. Zaten tamam, doldu. Kutumuzu kapağını kapatalım ve şuraya koyalım. Sonrasında bir saniye. Bir tane marshmallow. Bunlar tok, tok tutacak ve tarihe geçmeyecek ürünler. Bir tane mısır gevreği, bir tane daha, bir tane cips, cips. Ee, yine bonibon. Böyle cips falan var. Ekmek arası. Şunu da koyalım. Doldu. Bunu da yiyelim artık, ne yapalım. Diğer şeyler çünkü farklı şeyler koyacağız. Şimdi sıradaki kutumuza geçelim. Bunu şöyle koyalım. Tamamdır. Ee, yalnız şunu koymayı unutmuşum ben. Bunu kaşığı. Neyse bunu diğer e, çantaya koyarız. Şimdi çantamız hazır. Ee, şöyle bir tane daha çanta var. Bu çantamın. Evet, devam ediyoruz. Şimdi ise önemli malzemelerin içinden şöyle önemli malzemelerimizi çıkarıyoruz. Ee, bir tane şöyle bir saniye, tamamdır. Şöyle alamadım, tamam. Şöyle ben e, defter ve kalem önemli malzemelerin içine giriyor yine. E, yapayım. Bir saniye. Defter ve kalem. Ben e, kalem iki tane götürüyorum. Çünkü bir tanesi şunu şunu şuraya koyayım ya. Bir tane normal uçlu kalem götürmek yerine uçlu kalemin içinde uç da gerekiyor. Onun için ona gerek yok. Bir tane kurşun kalem ve e, eğer ucu kırılırsa iki tane götürdüm onun için bir tanesi de. İkisi de uzaylı. <laughs> Neyse. Uzaylı kalemlerimizi e, ve bir tane de defter gerekiyor. Şöyle defterimiz de hazır. E, buna yani önemli kişilerin böyle e, yani akrabalarımızın, arkadaşlarımızın numaralarını yazıyoruz ki unutmayalım. Aa, yani unutmamak için. Hatta ben yazdım önceden. Yazılı burada. Ondan sonra bunu da hemen koyalım çantamıza. Kalemlerimizi de koyalım. Şu yemek şeyini de koyalım. Tamam. Sonrasında şöyle. Şunu şuraya tamamdır. Sonrasında para. Para da lazım yine yani ne olur ne olmaz. Para da yanımıza bulunsun şöyle. Bir miktar para. Sonrasında fener. Şöyle bir saniye. Fener, e, fener iki tane var. Bir tane daha var. Evet. Yedek pil götürmek yerine ben iki tane götürüyorum. Bir tanesi yedek. Ay yanlışlıkla. <laughs> Şu normalde bu, e, bunu götürecek ama bu da yedek olsun dedim, küçük olanı. Bu daha fazla alan aydınlatıyor ama bunun pili falan biterse bunu kullanacağım. Yine bununla da e, sinyal vermek amaçlı aç kapa yaparak yerimizi tespit edebiliriz. Bunları da koyalım. Sonrasında e, düdük. Düdük zaten çok önemli. Yani düdük çok önemli. Bir tane düdük. Şöyle ağzıma koyduğumda çalmıyor ama şuraya bir yere bırakınca bayağı güçlü bir ses çıkıyor yani. Bayağı şey oluyor. Düdük. Sonrasında evet. Şöyle. Bir tane maske. Aslında bu ilk yardım çantasının içinde maske var ama ne olur ne olmaz ben bir tane daha götürüyorum. Bu daha iyi aslında. Bu daha kullanışlı. Maske de orada hijyen ve sağlık önemli. Ağzımıza toz kaçmasın diye. Ee, yani maske de önemli. Allah korusun. Bir deprem enkaz altında kalırsak lazım olacaktır. Bunu da koyduk. Hatta bunu bir saniye ilk yardım çantasının içine koyacağım. Bunu da yer kaplamasın burada. Tabii koyabilirsem. Tamam, aldım. Şöyle.
Tamamdır. Ee, maskeyi de şuraya koyayım ben. Birazdan ilk yardım çantasına tanıtacağım. Sonrasında telefon gerekli. Ben tablette aldım yanıma, ne olur ne olmaz tablette. Telefon sadece biterse tableti kullanırım diye. Bunlar ne işe yarayacak? Tabii ki birini aramak, yani e, yakınlarımızı aramak amaçlı telefon. Hatta şarj aleti ve powerbank de lazım ama Toca Life'da powerbank ve şarj aleti olmadığı için bunlarla idare edeceğim. Yani bunu şarj biterse tableti kullanacağım. Şöyle. Benim tablet ve telefonum takım. Kurbağalı, çok tatlılar. Kurbağalı kılıfları var, çok güzel. Ee, bunları koyalım. Tamamdır. Ve yine en önemli malzemelerden biri daha geliyor. Eşyalar. Malzeme ne ya? <laughs> Eşya. Neyse. Kıyafet. E, yaklaşık e, yani birden fazla olsun ama iki tane veya üç tane kıyafet gerekiyor. Ben üç tane aldım çünkü bir tanesi şöyle göstereyim. Bir tane mont var. Diğerleri de kalın kıyafet. Bir tane sivit ve diğeri de yine kalın kıyafetler. Hatta deneyeyim isterseniz. Şöyle göstereyim. İlk montu giyeyim. Böyle bayağı sıcak duruyor. Bayağı kalın. Sonrasında şunu giyeyim. Bu da bayağı kalın. Ve bu hepsinden daha kalın böyle sivit var bir tane. Kalın bir sivit. Bunu da hemen giyelim. Tamamdır. Üç tane kıyafet koyuyorum ve yer mi doldu? Evet, yer dolmuş. Ee, bunları da o zaman şeye koyacağım. Bir saniye şöyle yapalım. Düdüğü çıkaracağım. Şu kıyafetleri koyalım. Tamamdır. Ee, bir saniye şunu da çıkartmak gerekiyor. Tamamdır, koydum. Şimdi ise e, burada olduğu için hemen şunu da şunun üstüne koyayım. Bu sığmıyor. Tamam, önemli değil. Şu kutuyu da şöyle koyalım. Tamamdır. Şimdi en son maddeye geldik. İlk yardım çantası. Ben bunu hazır aldım ama içinde bunlar yoktu. Şunları ben kendim ekledim. İlk yardım çantası hazır aldım ben bu şekilde. Ee, şöyle göstereyim. İçinde olanlar böyle bir ilaç damla, cımbız, e, maske, iğne. E, buna ne deniyordu ya? Stetoskop mu? Adını unuttum işte, böyle bir şey. Aslında bu benim işime yaramayacak yani pek ama kalsın set aldığım için. Ve bir tane vitamin ilaç hap gibi bir şey. E, şunları da kendim ekledim. Makas, e, Allah korusun enkaz altında kalırsak oradaki duvarları falan, yani yer açmak için kendimiz için. Makas aslında pek işe yaramaz ama bu ucu sivri büyük makaslardan olduğu için belki işe yarar. Ve ıslak mendil, orada yine hijyen ve sağlık önemli. Bir yerimiz kirlenirse silmek lazım. Düdük zaten en son e, ve bir tane bu da yedek maske olarak ben koyuyorum. Bu daha iyi bence diğerine göre. Bu çünkü her zaman kullanılabilir maske, bu tek kullan diğeri tek kullanımlıktı. Neyse, bunları da koyalım. Şöyle. Düdüğü de buraya koyacağım. Yer kalmadı çantada çünkü. Tamamdır. Bunu da çantamın içine. Ya bu sığmıyor yalnız, evet. Bu ona sığmıyor. Onun için bu ikisi olacak. Evet, benim videom bu kadardı. Ee, yani ilk yardım çantamızı hazırladık. Sizlerle birlikte videolarım. Ee, yani bu kadar.
İki tane hazır. Yani bu ilk yardım çantası, bu da deprem çantası. Ee, bunları bir de kapının yakın bir yerlerine, yani kapının e, yanında mesela raf falan varsa oraya koymanız lazım. Kapıya yakın bir yerlere veya kapının orada raf varsa oraya koyun yani. Ve e, erişebileceğimiz yerde, yüksek bir yerde olmasın. Bu da önemli. Evet, hazırladık, bu şekilde oldu. Önemli malzemeleri, her şeyi koyduk bence. Yani bu kadardı. Ee, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun. Hepimize geçmiş olsun. Yani geçmiş, geçmiş olsun Türkiye'm. Ee, iyi olmaya çalışalım. Yani kendimizi bırakmayalım. Yani sağlıklı kalmaya çalışalım. Yani bu kadardı. Ee, herkes iyidir inşallah. Allah yardımcı, yardımcımız olsun hepimizin. Benim videom bu kadardı. Deprem çantamızı hazırladık bunlarım. E, o zaman videonun bitirişini yapalım. E, sizleri çok ama çok ama çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve videoyla alakalı düşüncelerinizi alttaki yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bye. Görüşürüz. İyilikle kalın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.